Cemal! Kızımı çıkar Cemal!
Hop! Ne oluyor burada destursuz?
Çekil, kızımı almaya geldim.
Kardeş, kardeş! İş oraya varırsa zararlı çıkan ha!
Cemal! Çık dışarı!
Ulan ne oluyor?
Kızım nerede Cemal?
Ulan deli Adanalı sen misin?
Her şeyin bir adabı vardır. Evlat kaçırıldığı nerede görülmüş?
Ulan tövbe de öyle şey olur mu?
Tatavayı kes. Kızımı çıkart.
Daha da hamsili ekmek yemek nasip olmasın ki, bir daha Trabzon'da şampiyon olmasın ki alakam yoktur.
Sen beni tehdit etmedin mi? İhaleye girmesin demedin mi Cemal?
İhale önemli. Ne yalan söyleyeyim, biraz ihtiyacım da var. Ama kızını kaçırır mıyım? Yapar mıyım? En kötü ihtimal bizim çocuklar Zübeyir'in topuna sıkarız demiştir. Ona bile müsaade etmedim. Hiç kızını kaçırır mıyım?
Bak, sen beni tehdit ettin, arkasından kızım kayboldu. Bu alemde beni herkes tanır. Benim düşmanım yoktur Cemal.
Oğlum, yengenlere söyle. Biraz mutfağa geçsinler bir beş dakika. Bu deli Adanalı ikna olmayacak. Celadı da. Şimdi ikna oldun mu deli Adanalı?
Ne malum eve getirdiğin? Belki dışarıda bir yerde sakladın.
Ya tamam birbirimizi sevmeyiz ama sen de beni iyice bir karaktersiz belledin ha. İhalesine hiç bunun için kızını kaçırır mıyım? Kendi evlatlarımı görmeyeyim ki yapmadım. Bana da böyle büyük yemin ettirdin ha.
Tamam. Ben ihalede yokum. Çekiliyorum. Madem ihtiyacım var.
Kız için yapabileceğim bir şey varsa sağa sola haber salsınlar. Ya da Zübeyir'in yanına adam katayım, beraber arasınlar.
Gerek yok. İstemez, sağ ol.
Ben senin bir kızın var bilirdim. Oğlan da varmış ya.
Yok. Oğlan yok bende. Tek kız.
Bu delikanlı kimidir? Hiç görmedim ben senin yanında.
Ben Pelin'in, yani Rıza Bey'in kızının arkadaşıyım.
Ha, hayırlısı olsun o zaman. Eşek adamın eşek damadı olur diyorsun ha. <laughs>
Bir dur be Cemal, bir dur. Zaten kız yok, kafam dönmüş. Çekil.
Hastane kayıtlarında hiçbir şey yok, merak etmeyin.
Buna da şükür.
Bengisu nasıldı, beni sordu mu?
Ya onu annemlere bıraktım. Pelin ablasının hasta olduğunu söyledim. Senin de yanında biliyor.
Amirim sizi bekliyor.
Lütfen oturun, buyurun.
Ne oldu, bir haber var mı?
Vallahi sizlere de bir şeyler sorarak yol almaya çalışacağız. Kaçırıldığı belli. Yalnız telefon dökümlerinden herhangi bir şey çıkmadı.
Şey, e, peki kamera kayıtlarından? Ya ben eve kadar bırakmıştım çünkü.
Biraz da buna güvenerek kaçırılmıştır diyorum ya zaten. O saatlerde o civarda giden bir araç var.
Ha işte o aracı bulursak belki...
Rıza Bey, araç sahte plakalı. Biz yine de tüm birimlere haber verdik.
Ya böyle sahte plakayla falan iş yapıyorlarsa bayağı profesyonelce bir iş.
Öyle görünüyor şimdilik.
Kesin o adamlar Rıza. Kandırıp gönderdiler seni.
Hayır değil dedim sana.
Rıza Bey, bilmemiz gereken bir durum var.
İhaleye girdiği adamlar Rıza'yı tehdit etti de.
Komiser bey, ben bizzat konuştum adamlarla, onlar değil. Hayır değil.
Anlıyorum. Biz de bu arada Pelin Hanım'dan iz sürdük. Yalnız Pelin Hanım dün akşam karakolluk olmuş ve bununla alakalı hiç kimse bir şey söylemedi.
Ya benim nasıl aklıma gelmedi?
Abi benim geldi de o kadar değildir artık dedim.
Kimmiş o?
Kimle karakolluk oldu benim kızım?
Ceyda Kara değil mi?
Evet. Yani benim daha doğrusu bizim eski ortağımız. Yani bir süredir aramızda husumet vardı ama olayları buraya kadar getireceğini...
Kızımın seni gördüğü güne lanet olsun be! Başına gelmedik kalmadı.
Madem aranızda husumet vardı, niye kendin çözmedin? Ha? Kızımdan ne istedin? Madem koruyamayacaktın kızımı, neden bu işe bulaştırdın?
Rıza Bey, lütfen sakin olun. Tartışmanızı daha sonra başka bir yerde yaparsınız.
Haklısınız.
Bu Ceyda Kara'yı nerede buluruz?
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster bana, ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.